Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar İncehesap üzerindeki hazır sistemler alınır mı? Bunun üzerine konuşacağız, tartışacağız, fiyat analizlerine bakacağız. Hem sıfır tarafında hem ikinci el tarafında fiyat karşılaştırması yapacağız. Bakalım İncehesap'taki hazır sistemler gerçekten uygun mu yoksa değil mi? Bunu bu videoda hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. E, sıfır tarafında aynı parçaları topladığımız zaman eğer arada bir buçuk veya iki bin liralık bir fiyat farkı çıkıyorsa işçilik payı diyebiliriz arkadaşlar. Yani kabul edilebilir bir şey. bir buçuk iki bin liranın üzerinde bir fiyat farkı çıkarsa şahsen ben tavsiye etmem arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde hazır sistemlere bir göz atalım ve fiyat karşılaştırması yapalım. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda sistem toplamayı düşünen arkadaşlar varsa veyahut da hazır sistem almayı düşünen arkadaşlar varsa videoyu sardırmadan sonuna kadar izlesinler. Gerçekten çok faydalı bilgilere değineceğim. Yani bu süreçte kesinlikle işinize yarayacak olan bilgileri sizlere aktaracağım. O yüzden videoyu sardırmadan sonuna kadar izleyin. Videoya geçmeden önce size şöyle bir kanalımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Teknoloji ve bilgisayar donanımı konusunda sizlere elimden geldiğince bilinçlendirdiğim bu kanala destek olmanız gerçekten benim için çok önemli. Her halükarda ben ne kadar faydalı bilgilere değinirsem değineyim, ne kadar güzel şeyler söylesem de söyleyeyim, bu kanalın gelişmesi tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Siz bu videoya hype puanı verdiğiniz zaman, videoyu beğendiğiniz zaman, kanala abone olduğunuz zaman YouTube bizim videolarımızı diğer sizin gibi yakın zamanda bilgisayar almak isteyen, bu piyasayı araştıran insanlara öneriyor. Dolayısıyla bu videoyu beğenip bir de mobilden izleyen arkadaşlar bu videoya hype puanı basarsa gerçekten bizler için çok büyük bir destek olmuş olur. Hakkınız ödenmez, o kadar söyleyeyim yani. Şimdi ince hesap nokta com'a girdik ve direkt hazır sistemlere geçiyoruz arkadaşlar buradan. Bir de en düşük fiyatla sıralayalım şimdi. Hazır sistemler on bin lirayla başlıyor. E, A P U bir sistem tabii ki de. Biz arkadaşlar oyuncu sistemlerinde A P U önermiyoruz. Yani şu anda iki bin yirmi beş yılında hazır bir sistem alacaksanız minimum sekiz gigabayt belleğe sahip olan bir ekran kartı tavsiye ederiz. Tabii içerisinde güncel D L S S teknolojilerin bulunması, A M D tarafında F S R teknolojileri bulunması önemli. Şimdi şöyle baktığımız zaman hazır sistemlere on dokuz bin liralara üç bin ellili sistemler var arkadaşlar şu anda. Ama yine üç bin elli de aslında bizim e, tavsiye ettiğimiz bir ekran kartı değil ki bu bütçelere çok daha iyisini toplayabilirsiniz kendiniz. E, bazı parçaları ikinci el, bazı parçaları sıfır tarafında. Ama tabii ki de çoğu insan e, kendisi toplamaktan çekindiği için ve ikinci ele güvenmediği için mecbur hazır sistem alıyor. Ha ben üzerine iki bin, üç bin, dört bin neyse artık fazlasını vereyim ama benim işte neyi garanti olsun, toplu bir şekilde gelsin. E, sistemde herhangi bir sorun yaşadığım zaman iletişime geçebileceğim bir destek ekibi bulunsun gibisinden bir güvence istiyor aslında kullanıcılar. Ondan dolayı hazır sistemleri tercih ediyor bu insanlar. E, haklılar da. E, sonuçta şimdi herkes bilgisayar donanımı konusunda hakim olacak diye bir şey yok. Bilgisayar toplamayı bilecek diye bir şey yok. Dolayısıyla e, saygı duymak gerekiyor. Ama ben şahsen kendim olayım. Yani bu bütçelere ikinci el tarafından çok daha iyisini toplayabilirim. Hatta e, şunu da teklif edeyim ben size. Zaten benim kanalda daha önceden yapmış olduğum takipçilerime sistem topluyorum diye bir seri var. iki ya da üç tane video çekmiştim ben geçen senelerle bu seriyle ilgili. Bunun güncelini yapmak istiyorum yakın zamanda. Ama nakit olması gerekiyor. Çünkü ikinci el ve sıfır tarafında karışık toplayacağımız için kredi kartı muhabbette bir tık sıkıntı olabilir bizim için. Elinde nakit parası bulunan, yakın zamanda sistem toplamayı düşünen arkadaşlar varsa bana mail üzerinden yazabilir, Instagram D M olarak yazabilir. Benle bir şekilde iletişime geçerse ortak bir şekilde bütçesini değerlendirip güzel bir sistem toplayıp bu sistemle de ben bir video yapmayı isterim. Bunu tabii kabul edilecek olan arkadaşlar var ise bana ulaşsın. Güzel bir sistem toplayalım. Hem sizlere de güzel bir içerik olmuş olur. En azından süreci anlatırız. Hani neler yaşadığımızı anlatırız. Nasıl bir yoldan geçtiğimizi anlatırız. Bilgisayar toplarken, işte montaj yaparken dikkat etmemiz gereken yerleri tekrardan değinmiş oluruz. Güzel, güncel bir video olmuş olur. Bunu zaten daha önceki videolarda da söyledim. Birkaç arkadaş yazdı da sonradan e, iptal etme durumları oldu. E, bunu ben bu yıl içerisinde yapmak istiyorum yakın bir zamanda. Varsa böyle e, yakın zamanda sistem almak isteyen arkadaşlar tabi isterse e, iletişime geçebilir. Böyle bir sistem toplama yapabiliriz. Süreci de yine konuşuruz detaylı bir şekilde. Zaten benim yerim belli, yurdum belli. Daha önceden yaptığım da bir iş. Yani güven konusunda da bir problem olacağını sanmıyorum. Şimdi arkadaşlar biz genelde bu tarz sitelerdeki hazır sistemlerin genelinin uygun olup olmadığını şu şekilde anlıyoruz. En düşük dört bin altmışlı sistem. En uygun fiyatlı dört bin altmışlı sisteme bakıyoruz. Şimdi şöyle bir bakayım, ilk sayfada var mı? Tam dikkat edemedim az önce. Abi iki bin altmış süperli sistem var yirmi bine, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Ya sıfır olsa bile bilmiyorum arkadaşlar. Bana mantıksız geliyor. Bak Intel A R C B beş yüz seksen on iki gigabayt. Bak bu sistemdeki ekran kartı daha iyidir. En azından güncel bir ekran kartı sonuçta. Doğru muyum? İncehesap üzerindeki alınabilecek en uygun dört bin altmış sistem bu. Airflow dört bin altmış diye bir sistem. Şimdi fiyatına baktığımız zaman yirmi bir bin beş yüz lira. Direkt şunu söyleyeyim. E, direkt nokta atışı şunu söyleyeyim. Bu sistem uygun gibi gözüküyor. Tabi birazdan tek tek toplayacağız. Sıfır tarafında da ikinci el tarafında da e, bu sistemi değerlendireceğiz. Ama sıfır tarafında büyük bir ihtimal uyguna tekabül eder. Şöyle bir baktığımız zaman zaten ekran kartı da gayet güzel. M S I'ın bir e, modeli. Ventus iki X modülü. E, beş yüz on iki gigabayt S S D'miz var. Zaten fix artık biliyoruz. Hazır sistemlerde bu fiyatlara artık beş yüz gigabaytlık S S D görmeye devam edeceğiz. Montaj durumu vesaire falan o zaten hizmeti var. İşlemcilere baktığımız zaman i üç on dördüncü nesil bir işlemcimiz var. Yine on üçüncü ve on dördüncü nesil i üçlerin performansı gerçekten güzel ve dört bin altmışı da yeteri kadar besliyor bin seksen p tarafında. Dolayısıyla bu sistem için de yeterli olacaktır. H altı yüz on M chipsetli bir anakartımız var. Yine o da M S I'ın bir modeli. Ee, ekran kartımız zaten az önce söylemiştim. Ventus iki X M S I R T X dört bin altmış sekiz gigabayt biliyorsunuz. Yani bin seksen p için ideal bir ekran kartı. Bu arada dört bin altmışı da tamam sekiz gigabayt belleği bir tık daha az olabilir ama o kadar da küçümsemeyin. Gerçekten bu da amacı doğrultusunda kullanıldığı zaman çok güçlü bir ekran kartı. Zaten içerisindeki D L S S teknolojisi aynı zamanda verdiği performansla beraber bin seksen p tarafında, bakın bin seksen p tarafında söylüyorum. Oyun oynayacaksanız gayet yeterli bir ekran kartı. Bellek tarafında açıkçası ben bu markayı bilmiyorum. Yani Apacer Panther'i biliyoruz. Kingston biliyoruz. Lexar Thor'u biliyoruz ama Patriot Viper Steel on altı gigabayt diye bir RAM modülü var. Açıkçası güzel duruyor ama RAM modülü yani C L on altı üç bin iki yüz megahertz on altı gigabayt D D R dört, yani hepsi zaten özellikleri aynı olduğu zaman Tamam, belki soğutma sistemi, işte dış görünüşü vesaire gibi farklılıklar olabiliyor ama sonuçta RAM. S S D tarafına baktığımız zaman da yine Patriot markalı beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D'sini kullanmışlar. üç bin megabayt yazma, iki bin iki yüz megabayt okuma hızlarına sahip olduğunu burada zaten görüyoruz. E, kasa ve güç kaynağı tarafına baktığımız zaman yine bu sistemde beş yüz wattlık bir güç kaynağı tercih edilmiş ve kasamızın önü mesh Hyper Zoe Rainbow Gaming A T X kasa modülünü burada bizleri karşılıyor. E, beş yüz watt bu sistem için az diye düşünebilirsiniz ama aslında ucu ucuna yetiyor. Zaten biliyorsunuz bir de her serisinde, her geçtiğimiz serisinde güç tüketim konusunda bayağı bir fark yaratıyor. E, dolayısıyla dört bin serisinde de gerçekten dört bin altmış mesela verdiği performansa göre çok daha az bir güç tüketimi var, onu söyleyeyim. Yani beş yüz wattlık bir güç kaynağı bu sisteme yetecektir. Zaten işlemci tarafında da dört çekirdekli bir işlemcimiz var. i üç on dört bin yüz F yeterli olacaktır. Yani sistem tam bin seksen p gaming için hazırlanmış bir sistem. Dual channel olması, efendim güncel bir ekran kartı bulunması, güncel bir işlemcisi bulunması kriterine göre değerlendirilebilecek bir sistem ve fiyatına baktığımız zaman da yirmi bir bin beş yüz lira. Aslında uygun gibi gözüküyor ama bir bakalım, tek tek toplayalım. Akakçe nokta com üzerine girelim ve bu sistemi bakalım. Aynı parçalarda tek tek topladığımız zaman fiyat farkı ne kadar çıkıyor hep beraber görelim. Ben zaten buraları hızlandıracağım. Siz hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz ve değerlendirebileceksiniz. İncehesap üzerindeki bu hazır sistemi aynı parçaları sıfır tarafında tek tek topladığımız zaman en uygun fiyatlı şekilde yirmi üç bine yakın bir fiyat çıkıyor. yirmi iki bin dokuz yüz yirmi beş lira yetmiş iki kuruş değerinde bir fiyat çıkıyor. Daha pahalıya denk geliyor. Sebebi şu arkadaşlar. Çünkü nokta atışı parçaları biz tercih ettik. Mesela atıyorum ekran kartı tarafında bir tık daha uygun olanları tercih etseydik daha uyguna denk gelebilirdi veya S S D tarafında daha uygun S S D'ler illaki vardır. Aynı parçalar olmasını istediğimiz için, çünkü aynı sistemle kıyaslama yapmak istiyoruz. Aynı parçaları tercih ettik. Örneğin biz ekran kartını ya da anakartı bu değil de mesela A beş yüz yirmi chipset bir anakart tercih etseydik daha uygun bir fiyat çıkardı. Belki buna yakın bir fiyat çıkardı. Daha düşük de bir fiyat çıkabilirdi. Ama dediğim gibi aynı parçaları yazdık. Şimdi ikinci el tarafında topladığımız zaman çok daha uygun bir sistem çıkacaktır. Onu söylemiş olayım. Ee, ama ikinci el tarafında topladığımız zaman bazı parçaları sıfır almamız gerekiyor. Çünkü bazı parçaların ikinci eli zaten sıfırla hemen hemen aynı fiyat. Mesela anakartlarda ikinci el tarafında gerçekten çok saçma salak fiyatlar girmiş insanlar. Ya ben buna sinir oluyorum. Ya anakart alacağız. İkinci el sıfırına bakıyorsunuz iki bin iki bin yüz lira. İkinci ele bakıyorsunuz bin dokuz yüz lira. Ya ben ona yüz iki yüz lira daha fazla veririm, gider sıfırını alırım. Ben niye ikinci el ürün alıyorum? Ne manası kaldı ki? Yani gerçekten anlamıyorum. Bu anakart olayında değil sadece. RAM'lerde de mesela öyle. Aynı modelin fiyatına bakıyorsunuz Sıfır tarafında bin lira, bin beş yüz lira. İkinci el tarafına bakıyorsunuz lan yine aynı fiyat. Ben anlamadım bu işi. Gerçekten sahibindendeki mevzular biraz sıkıntı. O yüzden işte anakarttır, RAM, S S D bu tarz küçük şeyleri sıfır alınması taraftarındayım ben. Ama işte ekran kartı olur, işlemci olur. Bu tarz şeyler biraz daha uyguna bulunabiliyor sahibinden üzerinde ikinci el tarafında. Şimdi arkadaşlar aynı sistemi aynı parçalarına, ikinci elde aynı parçaları bulamasak bile yakın parçaları toplayalım. Zaten toplayacağımız sistem ortalama bu sisteme yakın bir sistem olacağı için hemen hemen aynı değerleri verir performans tarafında, oyunlarda F P S değerleri gibisinden. Ee, ikinci elde bir değerlendirelim bakalım ortaya nasıl bir fiyat çıkacak, hep birlikte görmüş olalım. Ya abi ikinci el tarafı da rezil ya. Ya şu fiyatlara baksanız abi. Ya zaten şu kartın sıfırı bu fiyatta. Yani üzerine üç yüz dört yüz daha koyup ben sıfırını almak varken gidip niye senden alayım be adam? Ya şunlara bak. Ön, geçenki videoda dokuz dokuz buçuk bin liralara dört bin altmış sistem bulabiliyorduk. Ya kim arıyor? Yani ben bu ikinci el tarafında ekran kartı muhabbetini anlamış değilim. Yani saçma. Fiyatlar çok saçma yani. Sıfır ayağında palit. Gigabyte yani on bin dokuz yüz alınabilecek şu an en iyi bu var. Aslında bu da çok iyi bir fiyatta değil. Yani çok daha iyisini bulunabilir ikinci el tarafında. Hatta size şöyle göstereyim. Yani Facebook gruplarında birçok bu ikinci el tarafında ekran kartı sağlayan birçok grup var. Mesela ben bir tanesine giriyorum. Bundan daha önceden bu grupta ben daha önceden alışveriş de yaptım. Süleyman Bey var. Selam olsun kendisine buradan. Gerçekten çok ilgili biri. İşini hakkıyla yapan birisi. E çok da güzel ekran kartları var burada. Mesela şimdi örnek olarak bir tane bulalım. Bir tane dört bin altmış buldum on bin liraya. M S I Ventus iki X hazır sistemdeki ekran kartıyla aynı ve yine şundan çok daha iyi. Hem daha uygun hem M S I yani Gigabyte'a göre çok daha üst segment bir marka. Hem de sıfır ekran kartı alıyorsunuz. Bak İtopya faturalı diyor. Yani tertemiz bir ekran kartı, zaten kutusundan belli temizliği. Satılmış zaten. Yani bunun gibi ekran kartlarını bulabilirsiniz arkadaşlar e, bu platformlarda. Bununla ilgili zaten ben muhtemelen ilerleyen dönemlerde bir bilgisayar toplarsam alacağım ekran kartı muhtemelen bu gruplardan alacağım. Çünkü çok daha uygun. Sahibinden üzerindeki ekran kartları gerçekten çok pahalı. Bu gruplarda bir tık daha uygun bir ekran kartı bulabilirsiniz. Her bütçeye göre ekran kartı var dediğim gibi. Sahibindendeki ikinci el donanımlar rezalet şu an piyasa. Yani sıfırla hemen hemen aynı. Ne gerek var ikinci el almaya diyorsunuz. Hani bununla ilgili aslında bir video daha patlatmak lazım. Sırf bu konuyla ilgili, bu sahibindendeki rezalet fiyatlarla ilgili ki insanlar alışveriş yapmasın, satıcılar da fiyat düşürsünler. Aslında geçenlerde öyle bir muhabbet yapmıştık. Ondan sonra şu videodan sonra fiyatlar bir tık daha iyileşmişti. Nerede? Ha bak, bu videodan sonra fiyatlar bir tık daha iyileşmişti. Yine sahibinden üzerindeki sistemleri burada bakmıştık, şey yapmıştık, değerlendirmiştik. Ya bu videonun etkisi olmuştu. Buna benzer bir video daha patlatmak lazım. Gerçekten absürt fiyat giren ilanları şöyle açıp gösterip bir değerlendirmek lazım. Ya kapat ya, ikinci el piyasası vallahi bitmiş. Şu an gram heves kalmadı. Gerçekten aşırı sinirlendim bu ikinci eldeki absürt fiyatlara. Zaten sıfır tarafında hazır sistemlerde vesaire falan zaten bir şu anda yeni yılın gelmesiyle beraber bir fiyat yükselişi var.
Bu ikinci eldekilere ne oluyor ben hala anlamış değilim. Yok abi, ikinci elden de bir şey alınmaz. Yani sahibinden bahsediyorum. Uzak durun abi. Başka da bir şey demiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.